Abi merhaba herkese. Şu an Yapı Kredi Bank'ın bankasının on numara bir hissesine bakıyorum ama size burada ben ne yakaladım bunu göstereceğim. Biz burada Fibonacci seviyelerini çizdik. Hatta şöyle de yapabiliriz. Nasıl yapalım? Yani şöyle bir bakın, dirençler, destekler uyuşmuş mu, tutmuş mu, tutarlı mı falan diye. Şöyle bence güzel. Hatta şu şekilde alabiliriz. Neyse. Şu kısma odaklansanız, bakın şöyle bir yükseliş, günlük grafikte bakıyorum, ardından şöyle bir düşüş, oyalanış, trend çizgimi çiziyorum ben burada. Ama bunu bir de klonluyorum. Böyle bir kanalda bu hareket ediyor. Bu kanalın üstüne çıkmış, tekrar üstüne çıkmış. Burada bir pullback yapmış, azıcık da altına sarkmış. Fibonacci desteğinden dönmüş. Bu grafiği acaba Sasa'nın grafiğiyle bir benzerlik görüyor musunuz diye bir sorayım dedim. Bakalım e, nasıl düşünüyorsunuz? Bunu öncelikle sorayım. Ondan sonrasında Yapı Kredi Bankası'na geldiğimiz zamansa şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Fibonacci destekleri bizim için en önemli desteklerden biri. Onun dışında destek ve dirençleri şu şekilde e, bir kanalda hareket ediyor diyebiliriz. Alt ve üstte. Kısa vadeye geçtiğimizde ise şöyle bir e, üst kanalın da e, değişik bir versiyonu diyebiliriz. Bunu da şu şekilde kullanabiliriz. Bu muhtemelen bunun da üstüne çıkmayacaktır. Çünkü bak hem bu şeyin direnci var, üst kanalın, hem bu üst kanalın direnci var, hem de burada Fibonacci direnci var. Bu üç tane direnci aşması Yapı Kredi'nin çok zor. Yani bu Yapı Kredi için değil, bütün hisseler için zor. Ee, tabii alın satın tutun tavsiyesi değil bu arkadaşlar. Biz sadece e, seviyeler yani analiz olarak bakıyoruz. Ama hissemiz yükseliş trendinde, e, ancak işte dediğim gibi üçlü direnç noktası var. Hem bakın iki kanalın ayrı direnci var, hem de Fibonacci direnci var. Ondan dolayı büyük sıkıntı e, ama bir e, destek alıp mesela nasıl diyeyim yirmi bir günlük ortalamanın üstünde şu an mesela bakın bir kağıdın gitmesi için hareketli ortalamalar gerek üstünde olması gerekiyordu. Üstünde. Ama dirençlere dikkat edelim lütfen. Alım satımlarınızı yaparken buna göre hareket edin. Ben günlük bakıyorum. Günlük bakmaya da devam edeceğim. Hisse aslında şöyle diyeyim. Karlı, bankaların tamamı karlı. Bir ara moda oldular, fırladılar, gittiler. Sonra birazcık duraksadılar, oyalandılar. Şu an tekrar yükseliyorlar ama öyle büyük e, Volatile işlemler yok yani, görmüyorlar. Spekülasyona da S P K izin vermiyor zaten, o kadar kolay değil artık. Ancak bizim için desteklerimiz, biz ne yapıyoruz abi? Biz bak bu, bu şimdi şu, şurada mesela almak mantıklı mı? Değil. Bak burada alınabilir. Çünkü bir destek kanalına, kanalın desteğine yakın, Fibonacci desteğine yakın. Yani buralarda işlem yapın abi. Burada alacağım, burada satacağım. Bak dirençte kırdı mı kırmadı mı? Sat gitsin ya. Yani bu şekilde işlem yapın. Sormak istediğiniz hisse varsa sorun. Ama dediğim gibi üçlü direnç noktası var. Bu direnç çok önemli. Burayı valla nereden destek alır da kırar Allah bilir diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.